Araç bizim servisimize kontrole geldi. Aracın çalışmasında bir titreme vardı. Arabanın sentesinin daha önceden trigger değişmiş ama sentesinin tam düzgün olmadığından şüphelendik. Onun için sente kontrolü yapacağız araca. Şimdi aracın sente kısmını açalım ve bakalım sentesi gerçekten kaçık mı? Ve şimdi arabanın arka kilitlemesini taktık ve şu anda dayanık bir şekilde arka kısmı kilitli yerinde. Şimdi arka kısmı kilitliyken üst tarafı da kontrol edeceğiz ve kontrol ettiğimizde sentenin kaçık olduğunu gördük. Gel bu tarafa. Şimdi burası geçik. Gördüğünüz üzere geçikken buranın da rahat bir şekilde geçiyor olması lazım. Oturmamış. Yani tam anlamıyla sente yerine gelmiyor. Buraya oturttuğumuzda zaten yukarıda kalıyor. Yani sente aparatı hiçbir şekilde oturmuyor yerine. Şimdi arabanın sentesini yerine getirdik. Aşağıya aynı şekilde kilitledik. Aşağısı şu anda kilitli durumda. Gel bu tarafa. Sente aparatımız gördüğünüz üzere üst kısımdan şuradan göster. Düz bir şekilde tamamen duruyor. Yaklaştır iyice. Net bir şekilde gözüksün. Evet, şu anda tam olarak düz bir şekilde geçik. Bu taraf da aynı şekilde oturup mesela şu an çıkarayım, tekrar oturtayım, rahat bir şekilde oturacaktır. Daha deminkine baktığınızda öyle bir oturma şekli yoktu. Şu anda geldi. Şak diye geçti. Yani olması gereken sente bu. Şimdi bu araç daha önceden triger seti değişmiş. Yani yakın zamanda triger seti değişmiş. Ondan sonrasında bu araç bizim servisimize geldi. Arabada titreme olduğunu fark ettik. Dedik ki bunun sentesinde muhtemelen kaçıklık var. Çünkü çoğu kişi bunları tam olarak sentesini yapamıyor. Arabanın zaten yakıt tüketimi artmış. Ayrıyeten araçta bir titreme vardı. Onun dışındaki bir sente kontrolünü yapalım. Sonrasında sente kontrolü yaptığımızda zaten kaçık olduğunu gördük. Şimdi aracın sentesini yerine getirdik. Şimdi aracı güzel bir şekilde toparlayacağız. Sonrasında müşterimize aracı teslim edeceğiz. Sentesini ayarladık. Olması gerektiği yerine getirdik. Şimdi marş yapıyoruz, ilk marşı. Marş yap abi.